Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Angry Birds serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar en son hatırlarsanız bölümlerimize ilerlemiştik. En son ekstra kuşumuzu açmaya bir level kalmıştı arkadaşlar. Bir ekstra like yapıp abone olmayı unutmayın. Ben de şimdi arkadaşlar çakı yükselttim. Çakı eski, neydi bunun ismi? Eski gök mavisi. Evet. Mavisi seviyesini yükselttim. Şuradan arkadaşlar günlük meydan okumayı alalım başarımına ve buradan bir nadir sandık 100 büyü kullanmışız arkadaşlar. Gerçekten güzel. Güzel. Tamam. Ve şöyle bir şey, bana bir posta gelmiş arkadaşlar. Postalardan tıklıyorum ve bana bir tane domuz, postacı domuz böyle bir şey göstermiş. Alalım. Bu 2000 puanı valla neye versem bilmiyorum arkadaşlar. Gerçekten kararsız kaldım. Ben bunu arkadaşlar bomba kuşa veriyorum. Çünkü bomba kuş bence bunu hak ediyor. Oh ver abi, ver ver yarasın oğluma. Bu sefer de şunu açacağım arkadaşlar. 2 tane kart, 3 tane kart verdi. 3 tane 2 yazan bilet verdi daha doğrusu. Şuradan şapka mağazamızdan arkadaşlar açalım nadir sandığımızı. Ortadakini açıyorum ve iyi ki de ortadakini açmışım. Evet. En iyi ikinci şeyi almışız. Arkadaşlar şimdi ekstra kuşumuzu almak için oyunlarımıza başlayalım. Evet arkadaşlar şimdi buradan şunları gene seçelim. En son büyüyü seçmeyecek şekilde kartlarımızı seçelim. Ve arkadaşlar inşallah bu bölümde, yani bu bölümde geçersek ekstra kuşumuzu açmış olacağız ve oyundaki hem bütün ekstra kuşlarımızı açmış olacağız, artı olarak bütün kuşlarımızı açmış olacağız. Öyle güzel bir yanı olacak yani. Öyle söyleyeyim. Evet biraz karışık oldu işler ama şöyle atarsam ve şunu da şöyle basarsam aslında oraya şey alsam daha mantıklı olurdu. Üçlü kuşu alsam ama olsun arkadaşlar. Bunların bir önceki videoda arkadaşlar Sıvam Atak'ta Sıvam Atak videosu izlemediyseniz izleyebilirsiniz. <clears throat> Her zamanki gibi. Ben hata yaptım. Evet ben hata yaptım. Oraya ben şişman kuş atacaktım. İyi, alt taraf Allah'tan hal oldu da arkadaşlar. Vallahi senin için şunu atmak istemezdim ama şimdi ben çaka atarım falan orayı kırmaz. Biz eşimiz arkadaşlar garanti alalım. Zaten hatamızı yaptık. <clears throat> Ama arkadaşlar zaten bundan bir önceki videoda da Kurban Bayramımızı kutlamıştım. Tekrardan Kurban Bayramımız arkadaşlar mübarek olsun. Evet. Şimdi acı biber de bir atalım. Ne olacak? Nereye gidecek abi? Kime gidecek? O tamam, bu kazık değildi bak. Bu çok öyle aşırı kazık bir şey değildi. Oh, bu bölüm full büyüyle geçer miyiz arkadaşlar bu level'ı? Bu odayı daha doğrusu. Hayır geçemedik. Kanka şuradakini kırsaydın gerçekten çok güzel bir avantaj olacaktı bizim için ama sen öyle yapmıyorsan, öyle yapmıyorsan tamam haklısındır, artık bir şey demiyorum.
Güzel. Arkadaşlar şimdi ekstra kuşumuzu açacağımız için 5 level koymuşlar, bir de zor level'lar koymuşlar. Mantıken zaten benim de tahmin ettiğim şey buydu. Böyle bir şey yapacaklarını tahmin etmiştim açıkçası. O güzel. Şunu da kıralım, güzel. Kanka sen ölürsün, evet. Oho, 2 saat düşeceksin de. Bu kristal büyüsünü arkadaşlar zaten önceki videomda da söylemiştim. Önceki Angry Birds 2 videomda. Sırf sarsmasından dolayı alıyorum. Yani ekranı sarsıyor ya, ondan dolayı ve arkadaşlar bölümümüze geçtik. Çok güzel bir şekilde geçtik. Şimdi arkadaşlar bütün kuşlarımızı tamamladık. Bu da gerçekten çok güzel. 8000 point yapmışız. Skor yapmışız. En yeni yüksek skor mu? Bu bölüm için yeni yüksek skor herhalde ya. Biz maksimum kaç yaptık bilmiyorum arkadaşlar. En temel maksimum skorumuzu bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar Leonard denen domuzumuzu açacağız. İstediğin ekstra kuş serbest bırak diyor. Zaten arkadaşlar serbest bırakacak başka bir kuş yok. 9 enerjiyle başlıyor ve deneyelim dedi. Hadi bakalım deneyelim. Güzel olacağını düşünüyorum. Ve Angry Birds 2 videomuzun bitmesine bu bölümü saymazsak arkadaşlar 3 bölüm kaldı valla. Güzel bir seri aslında ama bitecek, yapacak bir şey yok. Şimdi ne yapacağım? Neymiş? Allah! İkinci sümük bombası mı? Arkadaşlar bu nasıl bir şeymiş? Wow! Ve evet arkadaşlar. Şey bölümde, rehber bölümde troll oldu biliyor musunuz? Aha. Neyse biz şöyle normal olarak geçelim arkadaşlar. Ve diğer bölümümüze geçelim. Evet arkadaşlar zor seviye. Şunları bir alalım gene. Arkadaşlar sümük bombası atıyormuş iki kere, yani diğer kuşlardan farklı olarak iki kere özellik yapabiliyor. İki kere hamle yapabiliyor. Yani güzel bir şeye benziyormuş aslında yani. Çok da kötü bir şeydi. Tabii ben bilmediğim için, nasıl bir şey olduğunu bilmediğim için bir şey diyememiştim. Yani kullanılabilir bir şeye benziyor ama bakacağız. Gerçi kullanılabilir bir şey olması bizim için pek önemli değil çünkü seri bitecek yani. Abi çok kazık şeyler oluyor. Ben sana baştan söyleyeyim. Ha? O altındaki tahtayı iterim ve sana da acımam. Onu bil. 60 elmas verirsek geçeriz muhtemelen. Ama şu ekran bir sarsılmasını bir yapalım. Ekran sarsılmasıyla birlikte bir hamle olsun, oluşsun yani. Bir zarar oluşsun. Maksat o diyeceğim de oho. Kanka senden de hiçbir şey beklemiyoruz neredeyse ya. Vallahi senden hiçbir şey beklemiyor.
Hani bir tane cam oraya çarpsa ne oluyor yani? Şöyle bir tane atacağım zaten yeter ki kanka yani. Neyse ya valla bu seride en çok sinirlendim bu bir tane kalan domuzlar yani. Ben net odur diye düşünüyorum ya. Evet. Ve güzel, evet. Adam öldü sonra TNT patladı. Bakın benim fantezim de böyle. Benim mantık sistem de böyle. Tabii onu istemeden yaptım ama ben burayı bununla basarım, geçerim. Seni kafana şöyle kuşumu atayım. Kırmızı kuşumu, lider kuşumu atayım arkadaşlar. Evet. Ay arkadaşlar ben şüphelenmiştim. Acaba bu seriyi bitirmeden bütün ekstra kuşlarımızı, bütün kuşlarımızı açar mıyız? Zaten bütün kuşları, normal kuşlarımızı açacağımız garantiydi de. Bütün ekstra kuşlarımızı da açar mıyız diye açıkçası ben şüpheliydim ve açacağımızı da pek sanmıyordum. Şimdi ben bunu bir kere daha kullanacağım. Böyle zaten yönü var. Bir şey diyeceğim. Bu 3 kere fırlattı. Arkadaşlar gerçekten çok ilginç şeyler oluyor. Gerçekten çok ilginç. Arkadaşlar şuradan fazla olan büyülerimizi seçelim. Hatta sen de seçeyim yani. Son büyü hariç hepsi. Ve bu bölümden sonra da arkadaşlar şeyi nasıl gördün yani bölüm bittikten sonra nasıl bir tipi olduğunu göstereyim. Bölüm bittikten sonra kuşlarımızı kaç yıldız aldığımızı göstereyim. O tablo nasıl bir görüntüsü olduğunu göstereyim size. Biraz sinsi bir gülüşü var. Aynı dönen kuş gibi ve wow. Tek bir kartla tek bir odayı hallettik. Gayet güzel abi. Bu güzel bir şey. Ha bir dakika arkadaşlar, benim buna alışmam lazım. Şimdi nasıl alışabileceğiz? Nasıl alışabileceğiz? Yok yok, bunu şey nişancılığınızın yol. Ya benim de nişancılığıma da alışamadım. Öyle söyleyeyim. Kanka ben sana hiç risk atmak istemiyorum. Şimdi yumurta atan kuşun yumurtasını falan ıskalarım falan beni sinirlendirirler. Ben direkt seni bombayla patlatayım. Kolay yoldan. Öyle olsun. Şimdi ekran sarsılması ve buz kuşları. Evet, üçlü kuşlar. Şimdi bu bölümümüzde geçtikten sonra bir level daha oynarız arkadaşlar bir bölümde. Ondan sonra zaten videomuzu da bitiririz. Aynı şekilde. Sana attım ama sana öyle eğlencesine attım diyebiliriz. Bakın arkadaşlar. Burada böyle biraz bir değişik böyle hevesli. Biraz bakın baba sinsi sinsi gülüyor. Böyle bir şey işte.
Evet arkadaşlar, şimdi şunları alayım. Önceden arkadaşlar büyülere, yani büyü almadan, hiçbir büyü almadan bölümleri rahatça geçiyorduk. Çok nadiren büyü alıyorduk. Artık arkadaşlar zaten fark etmişsinizdir, fark ettiniz. Şey yani büyü seçmeden bölümlere girmiyoruz. Yani tabii geçebileceğiniz bölümler dolu da ben risk almak hiç istemediğim için ve bu bölümde 6 level var. Evet, dikkatinizi çekerim. Dikkatinizi çekerim, bu bölümde 6 level var. Bir dakika ya. Bunun benim alışmam lazım abi. Zor zor ya. Valla kontrol etmesi öyle basit bir kontrolü yok. Ya da ben alışamadığım için belki çok kolay bir... Ya kolaydır aslında, kolay bir şey ama işte ben beceremedim şu anlık. İyi, güzel. Risk aldım. Normalde bomba kuşu atıp direkt patlatabilirdim ama risk alıp avantaj sağlamak istedim ve oldu, güzel. Tamam, bu videoda arkadaşlar işlerimiz rast gitti. İnşallah bunu dedim diye bu bölümde bana zulüm çektirmez bölüm. Level. Tamam, işlerimiz var, tamam. 6 level var. 4. level'dayız. 2 level kaldı. Bu bölümü saymazsak, bu level'ı, bu odayı saymazsak. Oh be, şişman kuş. Şişman kuşu 2 bölümde, 2 odadır. 2 level'dır göremiyoruz. Evet. Şişman kuştan bu kadar uzak kalmak beni mutsuz etti. Onu bilin. Şişman kuşu seviyorum, evet. İşe yarıyor çünkü. En çok işe yarar kuş bence o. Sizi bir şişirsem siz oradan aynen evet. Mantıken zaten oradan düşmeniz gerekiyordu. Lütfen lütfen. Şimdi size nasıl bir işkence yapsak diyeceğim. Zaten kuşlarımız bitti. Size çok da fazla işkence yapmayı düşünmeyeceğim. Yani çok da bir düşünmeyeceğim nasıl bir hamle yapmam gerektiğini. Direkt çak fırlatıp sizi öldüreceğim. Bakın hevese gülüyor, bakın sinsi. Ama şey kadar sinsi gülmüyor. Taklacı kuş kadar. O daha da sinsi gülüyordu. Bildiğiniz 3 kağıtçı gibi gülüyordu yani. Ve o evet. Level'da atlayacağız. 16. level'a geçeceğiz. Gerçekten güzel olacak. 4 yıldızımız kalmış zaten. Konuşamadım. Zaten biz bütün level'ları arkadaşlar 3 yıldızda geçtik. Bu da gerçekten güzel oldu. Neyse arkadaşlar, o zaman bu videodan bakalım. Bu bölümde arkadaşlar sonuncu ekstra kuşumuzu da açıp bütün kuşlarımıza ekstra kuş, normal kuş hepsini tamamlamış olduk ve güzel oldu. Kuşu sevdim ama domuzu sevdim daha doğrusu ama tam alışamadım. Alışınca daha güzel hamleler yapılabilecek bir kuş yani bir domuz. Öyle güzel şeyler yapılabilir o domuza. Neyse arkadaşlar, o zaman videodan bu kadar. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like, abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Şimdi kendinize iyi bakın. Bay bay.